Merhabalar herkese. Bebek Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok şık bir jile çalışmamız olacak. 1-2 yaş için anlatacağım jilemizi. İki tane ipten az kaldı. 250 metre uzunluğunda 100 gramı. 2 tane ip almanız gerekiyor. Bu jileyi örmek için çok az kalıyor. Şöyle turkuaz mavisi tercih ettim. Ben iki parça olarak örüyoruz. Yanlardan dikişli ön ve arka olarak. Alt kısımdan başlıyorum örmeye, yukarıya doğru devam edeceğiz. Şöyle yaklaştırayım. İçinde önünde şöyle iç içe geçmiş kalplerimiz var. İçinde de popcornlarımız var. Oldukça şık bir model oldu. İki tane düğme kullandım. Bu şekilde arkadaşlar, beğendiyseniz beğen butonuna hemen basarsanız çok sevinirim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Benle beraber örmek istiyorsanız başlayalım örmeye jilemizi ve hepimize kolay gelsin. Örgümüzü 3,5 numara şişle öreceğiz. Şişime ben ilmeklerimi attım. 136 ilmek attım. Ve 3 sıra sadece gördüğünüz gibi düz örgü ördüm. Direkt düz örgü örmeye başladım. 3 sırayı tamamladım. Şimdi bu sırada etek kısmından başlıyoruz. Uç aşağı kısmından başlıyoruz jilemize. Şu kısmı kıvırmak istiyorum ki etek kısmı düzgün dursun diye şurayı şöyle bir kordon gibi şöyle ikiye katlamak istiyorum. Onun için tığ kullanacağım ben, daha kolay olduğunu düşündüğüm için. Şimdi ilmeğimi çıkartıyorum. Sonra şu uç kısımda ilk başladığım yerdeki ilmeği alıyorum. İkisini beraber örüyorum arkadaşlar. Şimdi şişime geçireceğim bunları. Tekrar yapacağım. Ekranı yaklaştırayım. İlmeğimi çıkarttım. Sonra ilk başladığım yerde bakın şurada ilk ilmek attığım yerden giriyorum. Geçirdim ve ilmeğimin içinden de geçiriyorum. İki tane olmuş oldu. Şimdi ilmeğimi çıkarttım. Başlangıç yerimden bakın şöyle girdim. İkisini beraber ördüm. Bunu şişle de yapabilirsiniz ama tığıyla daha kolay olduğunu düşündüğüm için bakın şu kısma, yani ilk başladığım yere giriyorum. İkisini beraber ördüm. Tekrar giriyorum. Şu kısımdan ilk başlangıç yerimden örüyorum. Şimdi bunu şişe geçireceğim arkadaşlar. Şişimize de aldık. Şöyle bakın şu şekilde devam edeceğiz. Sıramızı tamamlayacağız. İlmeğimi çıkartıyorum. Başlangıç yerinden de giriyorum. Bakın şu kısımdan şöyle gördüğünüz gibi şişime geçiriyorum.
Devam edelim. Bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Tüm sıramızı gördüğünüz gibi tamamladık. Bu şekilde arka tarafını da göstermek istiyorum. Arka tarafımızda gördüğünüz gibi. Şimdi örgümüzün ön yüzünü bitirmiş olduk. Şimdi ters yüzündeyiz ve tüm örgümüzü ters olarak örüyoruz bu sırada. Şurayı düzelteceğim. Ters olarak örüyoruz bu sırada. Arka yüzde olduğumuz gibi için. Şimdi örgümüz bu şekilde devam edecek. Bir süre düz örgü öreceğiz arkadaşlar. Dümdüz. İlmeği ters almışım ben. Dümdüz öreceğiz bir müddet yukarıya kadar. Sonra fırfır kısmını tamamlayacağız. Şimdi arkadan ters, önden düz olarak tüm örgümüzü tamamlayalım şimdi. Örgümüzü düz olarak gördüğünüz gibi tam 37 sıra düz ördüm. Şu yaptığımız işlemden sonra 37 sıra saydım. Şimdi eksilteceğiz ilmeklerimizi ve haroşa örgümüzü yapacağız. 2 sıra haroşa dişimizi yapacağız. Şimdi başlayalım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ben. Sonraki ilmeklerimin hepsini ekrana yaklaştırayım. Hepsini ikişerli örüyorum. 2 ilmeği bir seferde örüyorum. Hepsini sıramızı böyle tamamlayacağız. İlmek sayımızı 68'e indirmiş olacağız. Yani yarı yarıya düşürmüş oluyoruz ilmek sayımızı. Bütün ilmeklerimizi ikişerli örüyorum bu şekilde. Sıramızı tamamlayacağız. Sonra iki diş haroşamızı da yapıp modelimize başlayacağız. İki diş haroşamızı tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sırada model kurulumunu yapacağız. Şişimde 69 ilmek var benim. Model için 17 ilmeğe ihtiyacımız var. Ben ayırdım şöyle ayraçla 17 ilmek ortaya aldım. İki kenarda da 26'şar ilmeğim var. Şimdi önce ilk 26 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimizin iki tarafındaki örgüler düz örgü olacak. Şimdi 26 ilmeği düz öreceğim önce. Baştaki 26 ilmeğimi düz ördüm. Ayracıma geldim şimdi. Ayracımı alıyorum. Aslında gerek yok ama şimdi anlatımda saymakla uğraşmayalım diye ayraç taktım. Şimdi ekranı yaklaştırayım. İlk ilmeğimizi ters örüyoruz. Modelimizin kenarında, iki kenarında da birer tane ters örgümüz olacak arkadaşlar. Sonra 5 tane düz örgüm var. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz örgüm var. Şimdi bu iki ilmeği beraber öreceğim ama sağa doğru olduğu için ilmekler düzgün olsun diye ilmeklerimi yer değiştiriyorum arkadaşlar şimdi. Yer değiştirdim ve ikisini beraber ördüm. Sonra bir tane şişime ilmek doladım. Bir düz, bir tane daha doladım. İkisini beraber örüyorum. Sonra yine 5 tane düzüm var. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düzüm var. Son ilmeğime ters örgü örüyorum. Aynı başta yaptığım gibi ve tamamladık. Sonra geri kalan ilmeklerim, yani 26 ilmeğim var şimdi. Onu da düz örgü olarak sıramı tamamlayacağım. Arka sırada da hiçbir işlem yapmayacağız model boyunca. Arka sırada ilmekleri nasıl görüyorsak, yani geldiği şekilde düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters olarak örüp bitireceğiz arka sıramızı da. Sonra ön sırada devam edelim. Örgümün ters yüzünde ilmekleri gördüğüm şekilde, yani düzleri düz, tersleri ters şekilde ördüm. Ön yüzde de ilk 26 ilmeğimi düz olarak, yani ilk ayracıma kadar ördüm. Şimdi modelimize geçtik yine. Bir tane ters örgüm var. 4 düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 düz ördüm. 5 ile 6'yı yer değiştiriyorum. İkisini beraber öreceğim çünkü. Yer değiştirdim. Sonra bir tane ilmek doladım. 3 tane düzüm var. 1, 2 ve 3 tane düz. Tekrar bir tane ilmek doladım. Sonraki iki ilmeği beraber ördüm arkadaşlar. Bakın V şeklinde ajurlarımız oluşuyor. Arttırdığımız ilmekler ortada toplanıyor gördüğünüz gibi. Sonra yine 4 tane düzüm var. 1, 2, 3 ve 4. Son ilmeğim ters. Modelimizin kenarlarındaki ters ilmekler. Sonra kalan ilmeklerimi düz örgü olarak örüp sıramı tamamlayacağım. Arka sıramızda örelim. Gelelim şimdi. Örgümün arka kısmını ördüm. İlmekleri gördüğüm şekilde baştan da ilk 26 ilmeğimi düz ördüm. Ön sıradayım şimdi. Ayracımdan sonra devam ediyorum. Ters ördüm. 3 tane düzüm var bu sırada. 2 ve 3 tane düzüm var. Sonra ilmekleri yer değiştiriyorum. İkisini beraber ördüm. Ve hemen şişime ipimi doladım. Ortada 5 tane düzüm var. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düzümü yaptım. Şişime bir ilmek doladım. İkisini beraber ördüm. Sonra 3 tane düzüm var. 1, 2 ve 3. Sonraki ilmeğim ters örgü. Şu şekilde gördüğünüz gibi 3 tane ajurumuz oldu iki taraflı da. Sonra alıyorum ayracımı. Tüm ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Arka sıramızda örelim. Devam edelim tekrar modelimize. Arka sıramı ördüm. Ön sırada da ilk düz ilmeklerimi ördüm modelimize kadar. Ayracımı aldım artık ben çünkü gerek yok. Şimdi bir tane ters örüyorum. 2 tane düz örgüm var. Sonra ilmeklerimi yer değiştiriyorum. Şu şekilde ve ikisini beraber ördüm. Bir ilmek doladım ve 3 tane düz örüyorum önce.
3 tane düz ördüm. Şimdi burada ilk popcornumuzu yapacağız arkadaşlar ve yer olarak da tam ilk başladığımız şu ilmekteyim. Tam olarak şu ilmekteyim. Şimdi tığ ile yapacağız popcornumuzu. İlmeği alıyorum tığya. Şöyle içinden geçirdim ve 3 tane zincir çekiyorum. Doluyorum tığımın başına, batıyorum. Tek seferde çektim. 2 tane oldu şimdi ilmeğimiz. Doladım. Tekrar battım aynı göze. Tek seferde çekiyorum. 3 oldu. 4 oldu. Ve 5. kez yapmış olduk. Şimdi hepsini beraber topladım tek seferde ve bırakıyorum arka tarafa doğru. Şu alttaki bir alt sıraya şöyle şuraya girip şuradan bu ilmeğimi çıkartacağım arkadaşlar. Sabitlenmesi için bu işlemi yapıyoruz. Şöyle hafif sıkıyorum ve sağdaki şişime geçirdim. İlk popcornumuzu yapmış olduk. 3 tane düz yapıyorum. 1, 2 ve 3 tane düz yaptım. Şişime doladım. İkisini beraber örüyorum. 2 tane düzüm var. Bir tane tersim var. Buradaki ayracımı da alıyorum. Bakın ilk popcornumuzda şöyle yapmış olduk gördüğünüz gibi. Şimdi sıramızı tamamlayalım düz örgülerle. Arka sıramızı da örelim gelelim. Örgümün arka tarafını ördüm ilmeklerimi. Ön tarafta da ilk düz ilmeklerimi ördüm. 26 ilmeğim vardı. Şimdi modelimize geldik. Bakın modelimizde popcornumuz gördüğünüz gibi. Dördüncü, bakın şuradan saydığımızda dördüncüyü yaparken, dördüncü ajuru yaparken şu kısımdan popcornumuzu koymuş olduk. Şimdi bu sırada ters örüyorum ilk ilmeğimi. Sonra bir düz ilmeklerimi yer değiştiriyorum. 5. kez ajur yapmış olacağım. Beraber ördüm. Şişime doladım. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. ajurumuzu yapıyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Ortadaki ilmeklerimi düz örüyorum. Şişime ilmeğimi doladım. Sonraki iki ilmeğimi beraber ördüm. Bir tane düz ilmeğim var. Bir tane ters, modelimiz bitti. Şimdi düz olarak devam edelim. Sıramızı tamamlayalım. Arka sıramızı da örelim. Arka sıramda ilmekleri ördüm. Ön sırada düz ilmeklerimi, yani şu baştaki 26 ilmeğimi ördüm. Şimdi yine modelimin olduğu kısımdayım. Bir tane ters ördüm. Hemen ilmeklerimi değiştireceğim. Şöyle.
İkisini beraber örüyorum. Şişime bir tane ilmek doladım ve iki tane düz ördüm arkadaşlar. Şimdi burada yine popcornumuz olacak. Bu sırada iki tane popcorn koyacağız. Bir başına bir sonuna. Şimdi arttırma yaptıktan sonra iki tane düz ördüm. Bu ilmeğin üzerine yapıyorum. Alıyorum. 3 tane zincirim var ve batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Zincirle beraber 5 kere 5 tane ilmek olacak tığımda. Devam ediyorum. 4 oldu. Bir tane daha 5 oldu. Şimdi hepsini beraber toplayacağım. Şöyle arkaya doğru bıraktım. Şu alt kısma giriyorum ve şu ilmeği çıkartıyorum oradan. Kıpırdamasın popcornumuz diye, sabit kalsın diye ilmeğimi yerine taktım. Sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane, evet 5 tane düz ördüm. Evet, bu ilmeğimin üzerine yapacağım. 5 tane popcorn'dan sonra 5 tane düz ördüm gördüğünüz gibi. Şimdi alıyorum ilmeğimi ve buna da popcorn yapıyorum. 3 zincirle batıyorum. Zincirle beraber 5 tane ilmek olacak tığımızda. 5 tane oldu gördüğünüz gibi. Hepsini beraber topladım. Arka kısma doğru attım. Şu alttaki gözden giriyorum ve ilmeğimi oradan geçiriyorum. Ve sağdaki şişime takıyorum birazcık sıkıştırarak şöyle. Sonra iki düzüm var. Bir tane ilmek doladım. İkisini beraber örüyorum. Önümdeki ilmeklerin sonra bir tane ters örgüm var. Modelimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi modeli tamamlamak üzereyiz aslında. Şimdi düz ilmeklerimizi örelim. Arkada da ilmeklerimizi örelim. Örgümüzün arkasında. Ben modelin olduğu kısma geldim. Arka sıramızı örerek öndeki düzlerimizi de ördüm. Şöyle bir görüntümüz var gördüğünüz gibi. Şimdi bu ajurların içe doğru kapanmasını istiyorum, kalp gibi. O yüzden şimdi önce ilk ters örgümü ördüm. Bir tane düz örüyorum. Bir tane şişime ilmek doladım. İkisini beraber örüyorum. Sonra iki düz, bir ve iki düz örüyorum. Ve şimdi artık yine burada bu ajurlara tekrar ikinci modelimize de başlıyoruz bu sırada. Şimdi ilmekleri yer değiştireceğim önce. Şu şekilde. İkisini beraber ördüm. Bakın ortadaki ilmeğimiz hep sabit. Şu ilmeğin üzerine gene aynı ilmeğe denk getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve ikinci modelimizi başlıyoruz. İkisini beraber ördüm. Doladım. Bir düz. Doladım. İkisini beraber ördüm. Ve ikinci modelimize burada başlamış olduk. Sonra iki düzüm var.
Sonraki iki ilmeğin şöyle yer değiştireceğim arkadaşlar. Ve ikisini beraber örüyorum. Şişime bir ilmek doladım. Sonra bir tane düzüm var, bir tersim var. İki kere arttırma yaptık. Hatta 4 kere arttırma, 4 kere kesme yaptık bu sırada ve ilmek sayımızda eksilme olmuyor. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi ön sıramızı örelim. Bu sırada ikinci modelimizi de başladık. Arka sıramızı da örelim. Ön sırada yine modelimizin olduğu kısma geldik. Şimdi devam ediyorum. Bir ters ördüm. 2 düz örüyorum. 2 düzden sonra şişime bir ilmek doladım. İkisini beraber örüyorum. Sonra tekrar orta ikinci modelimizdeki ajurları yapacağız. İlmek değiştireceğim. İkisini beraber örüyorum. Bir ilmek doladım. 3 düz örüyorum. Tekrar bir ilmek doladım. 2 ilmeği beraber ördüm. Sonra şöyle yer değiştiriyorum. İlmekleri ikisini beraber ördüm. Gördüğünüz gibi bir tane ilmek doladım. 2 düz ve bir ters olarak modelimi bitirdim. Şimdi düz örgülerle önümüzü, ön tarafımızı bitirelim. Arka yüzümüzü de örüp gelelim. Ön yüzde modelin olduğu kısma geldim şimdi. Bir ters örüyorum. Sonra 1, 2, 3 tane düz ördüm ve ilmek değiştiriyorum. İkisini beraber ördüm. Şişime bir ilmek doladım. 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Şişime ilmek doluyorum. İkisini beraber ördüm. Sonra yine 3 tane düzüm var ve bir tane ters yaparak modelimizi göstermek istiyorum size. Artık alttaki ilk model bitti arkadaşlar. İlk kalbi tamamlamış olduk şöyle gördüğünüz gibi. Ve ortadan ikinci modelimizde şu kısımdan başlamış oldu ve ikinci modelimizde de üçüncü ajuru yaptık. Dördüncü ajuru yaptığımızda yine popcornumuz olacak. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum. Zaten de başladık. İkinci modele de başladık. Devam edeceğiz artık. Bu şekilde yukarıya kadar, kol altı kesimlerine kadar yapalım. Sonra kol altı kesimlerini yapacağız. Beraber öreceğiz. Devam edelim örgümüzü örmeye.
Yukarıya doğru örgümüzü ördük. Ben şuradan şu haroşeden sonra saydım ve 50 sıra örmüşüm. Ve kalplerimize gördüğünüz gibi 4 tane kalbimiz var. 5.ye başladım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sıranın başından ve sonundan onar ilmeğimizi haroşa yapacağız arkadaşlar. Sonra kesmelerimiz olacak. 3 diş haroşa yapacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Sıranın başında ben arka taraftayım örgümün. Ben ilmek alış şeklimden dolayı haroşa arka taraftan oluşacak, öndeki haroşa. O yüzden arkadan başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki ilmeklerimi arkadaşlar 10 tane ilmeğe tamamlayacağım. Haroşa yapacağız. 1, 2, baştakiyle 3 oldu pardon, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane. Bakın 2, 4, 6, 8, 10. Ön tarafı da göstereyim. Bakın ön taraftan da bu şekilde. 10 tane haroşamız olacak. Sonra ortadaki ilmekleri normal örüyoruz. Sıra sonunda yine 10 tane haroşa yapacağım. Bu haroşa dişimiz, şu görünen haroşa dişimiz 3 tane önden baktığımızda 3 haroşa dişi olunca artık eksiltmelere başlayacağız. Kesmelerimiz olacak. Şimdi 3 haroşa dişine tamamlayalım. İki kol altından da 3 haroşa dişini tamamladık. Şöyle yaklaştırayım. Bakın 3 haroşa dişini tamamladık 10'ar ilmekten. Şimdi bu sırada kesmemiz var. 4'er ilmek iki taraftan da keseceğiz arkadaşlar. Önce ilk 4 ilmeğimi kesiyorum. 4 taneyi kestim. Sonra 6 tane haroşam oldu şimdi. 4, 5 ve 6 tane haroşa. Bu 6 haroşa yukarıya kadar gidecek artık. Şimdi önüme gelen 2 düz ilmeğim var. Bu düz ilmeklerin de ikisini beraber örüyorum şu şekilde. Ve bir eksiltme de burada yapmış oldum. Artık tüm eksiltmelerimizi burada yapacağız arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna gelelim. Orada da ilk eksiltmemizi yapacağız. Sıramızı tamamlayalım önce. Son 12 ilmeğe kalıncaya kadar örelim. Sıramı tamamladım. Sıra sonunda 10 tane haroşem, 2 tane de düz ilmeğim kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi bu iki düz ilmeği de bir seferde öreceğim ve eksiltme yapacağım ama sağa doğru olduğu için ilmeklerin düzgün olması için yer değiştiriyorum arkadaşlar ilmekleri.
Şu şekilde ve ikisini beraber öreceğim. Bir eksiltme de burada yapmış olduk. Şimdi 10 tane haroşamı örüyorum. Şimdi dönüyorum arka tarafta. Aynı diğer tarafta olduğu gibi 4 ilmeğimi sıra başında keseceğim arkadaşlar. İlmeklerimi şöyle düzelterek keseceğim ben. 1 oldu. Düzeltiyorum ilmekleri. 2 tane kestim. 3 oldu. Bir ilmeğimi daha keseceğim. Ve 4 tane ilmek kesmiş oldum bu kol altında da. Geri kalan ilmeklerimi de haroşa öreceğim. 6'ya tamamlayacağım haroşa ilmeğimi. Kenar ilmeğimiz olacak artık bu 6 tane haroşa. 2, 4, 6 tane. Geri diğer ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum, nasıl örmem gerekiyorsa. Şimdi bu şekilde gösterdiğim şekilde iki tarafta da kesmeyi gösterdim. Artık sadece bu kol altında bir kere 4 kere kestik. 4 kesme yaptık direkt iki taraftan da. Diğer kesmelerimiz şu kısımdan olacak. Şimdi bir müddet yukarıya doğru kesmelerimizi yapalım bu şekilde. Yani 6 tane haroşayı örüyorum. Sonraki 2 ilmeği kesiyorum. 2 ilmeği beraber örerek kesmeyi yapıyorum. Yukarıya doğru. Şimdi devam edelim. Sadece ön tarafta yapıyorum bu kesmeleri. Arka tarafta ilmekler geldiği şekilde örüyorum arkadaşlar. Yalnız yönüne dikkat edelim. Bu kısımda direkt 2 ilmeği örerek kesiyorum. Bu kısma geldiğimde de ilmekleri yer değiştirip ikisini beraber örüyorum. Şimdi devam edelim örmeye. Elbisemizde eksiltmelerimizi tamamladık arkadaşlar. 11 bir taraftan 11 bir taraftan eksiltme yaptım. Şöyle saydığımızda şu haroşa dişlerini saydığımızda da 2, 4, 6, 8, 10 ve 13 diş haroşa yaptım. Ve bir dişte ben boydan boya haroşamı yaptım, geldim. Şu anda tamamlıyoruz. Kalplerimizi de şu şekilde bıraktık. Tek bir diş haroşa yaptım. Ekranı da yaklaştırayım bu şekilde. Şimdi bu sırada ilik açacağız. İlik açtıktan sonra da 3 sırada haroşa dişi yapıp örgümüzün ön tarafını bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle başlayalım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonra 2 tane haroşa ördüm. 3 ilmeğim var sağ şişimde. Bir tane ilmek doladım. Sonraki 2 ilmeği beraber örüyorum ve iliğimizi açmış olduk bu tarafta. Sonra tüm sıramı sıra sonunda 5 ilmek kalana kadar haroşa olarak örüyorum şimdi. Sıra sonundayız ve 5 ilmeğim kaldı. Şimdi önümdeki 2 ilmeği beraber ördüm.
Bir tane şişime ilmek doladım ve ikinci iliğimizi de açmış olduk arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bir sıra haroşa dişimiz var boydan boya gördüğünüz gibi. Bunu 4'e tamamladık mı direkt kesiyoruz tek seferde örgümüzü ve arka için ilmek atmaya başlayacağız arkadaşlar. Ekranı düzelteyim. Bu 4 sıra olunca haroşa dişi kesiyoruz. Arka için aynı sayılarda ilmeğimizi atacağız şişimize. Sadece modelimizi uygulamayacağız. Düz bir şekilde arkamızı öreceğiz. 4 tane haroşa dişini yapacağız sonrasında. Ama kesmeyeceğiz. Arkada askıları örmeye devam edeceğimiz için. Şimdi arkayı boydan boya örelim. 4 haroşa dişini tamamlayalım kesmeden askılarımıza başlayacağız. Şimdi devam edelim. Arka parçamızı da ördüm ben. Aynı ölçülerde başladık. Aynı ölçülerde ördüm. Düz ördüm. Sadece model koymadım. Onun dışında her şeyiyle aynı yaptım. 4 haroşa dişini tamamladım. Şimdi burada askılarımızı yapacağız. 7 ilmek başta, 7 ilmek sonda askılarımız devam edecek. Ortadaki ilmekleri keseceğiz. Önce ben ilk baştaki 7 ilmeğimi ördüm. Ortadaki tüm ilmekleri keseceğim. Devam edeceğim şimdi. Ortada sıra sonunda 7 ilmek kalana kadar kesme işlemi yapıyorum. Bu ilmek burada kalsın. Bunu sonra öreceğiz. Misinalı şiş olduğu için zarar olmaz. Burada kalabilir ya da aparata geçirebilirsiniz. Son 7 ilmeğe kadar keselim. Son 7 ilmeğimizi askı olarak devam edelim. Örelim askımızı istediğimiz uzunluğa gelene kadar. Sonra buradan yine şu taraftan ipimizi takacağız ve buradaki askımızı öreceğiz. Sonrasında tamamlamış oluyoruz. Zaten dikişimiz kalıyor. Devam edelim. İki askımızı da bu şekilde tamamladım ben. Şuradan itibaren 32 diş yaptım. Benim için yeterlidir. Daha uzun veya kısa yapabilirsiniz. Tercihe kalmış. Şimdi iki parçamız da ön ve arka ikisi de hazır olduğu için şimdi dikmeye başlıyoruz. Ben iğnemi geçirdim ipime şöyle. Ön taraftan normal dikişimizi atacağız. Ben dediğim gibi önce videonun başına da söyledim. Fazla başlıyorum başlangıçları ki dikmem kolay olsun. Burada bir dikiş olmasın, ip olmasın diye. Şimdi yan yana iki yan parçayı da dikeceğiz. Sonra düğmemizi de dikiyoruz ve tamamlamış oluyoruz elbisemizi. Dikelim şimdi yan yana. Jilemizi tamamladık arkadaşlar. Ben iki tarafında yan dikişlerini yaptım. Düğmelerimi diktim. Şöyle bir deri parçam vardı, onu kullandım. Şimdi ölçümlerini vermek istiyorum size. Askıdan itibaren ölçeceğim. Bakın şöyle düzelteyim.
43 santimetre uzunluğumuz var. Enimize de bakalım şöyle. 27 santimetrede enimiz var. 1-1,5 yaş arası çocukların rahatlıkla kullanabileceği ölçülerde örmüş olduk elbisemizi. İki ipten az kaldı. Yani 1,5 ipten fazla kullandı. 2 tane ip almanız gerekiyor bu elbiseyi örmek için. 250 metre uzunluğunda 100 gramı bir ip kullandım ben. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız bütün yayınlarımdan hemen haberdar olur ve izleme imkanı bulursunuz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.